Mali krizden dolayı zor günler geçiren Güney Kıbrıs Rum kesiminde istifa eden Maliye Bakanı Mihail Sarris'in yerine Çalışma Bakanı Haris Georgiadis getirildi. Daha önce Maliye Bakanı yardımcılığını da yürüten kırk yaşındaki Georgiadis yemin ederek görevine resmen başladı. Kritik bir dönemde Maliye Bakanlığı koltuğuna oturan Georgiadis beklentilerin farkında olduğunu belirtti.
Οι ευθύνες είναι μεγάλες και οι προσδοκίες των συμπολιτών μας σίγουρα μεγαλύτερες.
Büyük bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Halkın bizden beklentileri var ve biz de ülkemizi kurtarmak, krizin üstesinden gelmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Δική μας διαβεβαίωση είναι πως θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις για το καλό του τόπου μας.
Güney Kıbrıs Merkez Bankası ülkeden mevduat kaçışını engellemeyi amaçlayan kısıtlamaları yumuşatmaya başladı. Şirketler için uluslararası para transferleri beş bin Euro'dan yirmi beş bin Euro'ya çıkarılırken dokuz bin Euro'ya kadar çek kullanımına da izin verildi. Sermaye kontrollerinde yumuşamaya gidilmesine rağmen Kıbrıslı Rumların Avrupa Birliği'ne olan öfkesi devam ediyor. Lefkoşe'de düzenlenen protesto gösterisinde eylemciler yardım paketinin şartlarından dolayı Avrupa Birliği'ne tepki gösterdi.